Etmez gerçi abin abla.
Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Zeki abimizin bahçesindeyiz. Abi çıkarabilirsin, rahat ol. Ülkenin yüzde ellisi sigara içiyor. Nasılsın abi, iyi misin?
Eyvallah, teşekkürler.
Şimdi abi ee, efendim?
Kırdın geçirdin yani bahçeye. Kırıyorsun yani.
Bahçeyi kırmıyorum abi. Bahçenin sıkıntısı şu.
Neyse dal toplayacaklar.
Dal kıranlar var, güneş girmemiş. Bahçeyi güneşlendirme. Budama bir güneşlendirme sanatı. Aksi takdirde bak inan sen zaten gübre atmıyorsun.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey atmıyorsun. Bu kadar bireyi bu toprağın besleme şansı var mı?
Besleyebildiği kadar diyorum.
Ama bireyi azalttığın zaman inan daha iyi beslenecek. Dallar daha sağlıklı olacak. Dal kıran neye daha çok giriyor?
Hasta var.
Bak sadece hasta değil, zayıf dala giriyor. Güçlü dala kolay kolay giremez. Ama tabii etkenini kaldıracağız. Şimdi burada yakışıklı abimiz, e, şimdi soru soruyorum. Bu ocakta dal kesimi yapacağız. Abi öncelikle nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Öncelikle ocağın içine ocağın içini açmak için, ocağın güneşlenmesi için ortadaki dallara, ama en önce dal kıran var mı diye bakıyoruz.
Sizin tecrübenize göre. Bu bölgede dal kıran çok.
Dal kıran, hastalık, kök çürüklüğü var mı diye bakıyoruz.
Bunlara bakıyoruz. Şimdi bu ocakta var mı? Siz önce bir tespitini yapın.
Şurada bir karaltı var ama dal kıran girişi gözükmüyor.
Akmış mı?
Hayır. Bir siyahlık var ama burada bir yarıktan dolayı sanırsam, çünkü şey yok.
Akmamış. Peki o dal kurtarır mı? Üstü sağlıklı mı?
Dal kıran girişi yok.
Yok, üstü sağlıklı mı? O dalı kesecek miyiz?
Yukarıda. O dalı kesmeyeceğiz.
Tamam.
Şu dalın kökü yara almış.
Kökü oynuyor mu?
Kökü oynamıyor. Diğer kökle oynamıyor ama şuradan yara almış.
Onu mu feda ederim diyorsun? Zaten üstünde bir dal var.
Bunu, bu da ee, bir, iki tane dalın ortasında. Ya bu ikisini keseceğiz ya bunu keseceğiz bana sorarsanız. Çünkü birbirine girmiş. Ee, evet.
Üstten diyorsun. Normalde budama yapılsaydı belki de o tarafa dal ocağın içine değil de dışa yönlenirdi. Bu sefer de
Zamanında yapılsaydı olabilirdi.
Şunu e, şuraya kazık çakıp bu tarafa çekemez mi?
hangisini?
O deminki gösterdiğim yukarıki dalı.
Yukarıki dalı diyorsun, kazıkla yukarı çekelim. Peki aşağıdaki dal kalsın mı diyorsun?
Her, her halükarda ha,
Yok, oradan kesilecek dal var. Aradaki dal kesilebilir ortada bak.
Zeki abi gel yaklaş.
şu kesilip bu da bırakılabilir. Bak bu ikisi birbirine vuruyor.
Bak şimdi bunu diyorum ki ben bunu yukarı çekeyim. Bu yukarıya bağlayayım, sabitleyeyim. Sen şunu al.
Hayır, onun önü açık işte.
O zaman alttakini alacaksın.
Bu.
Yok yok, şu, şunu.
O, onu alacağız zaten. O yaralı.
Bu, bu yaralı.
Onu alacağız.
Tamam.
Şu ikisinde e, karar vermemiz lazım.
Sen şimdi o dalla onu oraya çeker misin? Bana önce onu söyle.
Çekeceğiz tabii ki ya.
Yapabileceksen ona göre müdahale edeceğim.
Asıl, asıl ona bir, asıl bir kurtaralım dalı, daldan kurtaralım.
Daldan bir kurtarın bakalım.
Ama bu da var ya. Baskın dal var ya.
He?
Buna gerek yok. Bunu al.
Şu var şu.
Peki o dal sıkıntı mı abi?
Bahçe sahibi karar.
O dalın biz köküne şeyine bir bak bakalım.
Yok o, o dalda pek sıkıntı gözükmüyor.
Bunda mı?
Tamam.
Sağlam ya.
Sağlam değil mi? Tamam, o zaman ocağın ortasına geleni alacağız. O dalı senin iple kolay kolay bağlama şansın yok. O dal çünkü e, bayağı bir dal olmuş yani. Önce şu hastalıklı olanı al abi. Tamam. Şunu da al, e, hepsini bir temizleyelim. O elindeki tuttuğum var ya. Makasımın üstüne atma lütfen.
Şurayı da kaldıralım abi.
Onu halledeceğiz. Çakıldak mı bir bakalım.
Yok.
Az daha sıfırdan alma şansın var mı abi o kökleri? Sevgili dostlar, maalesef ışkında olduğu için dal kesimi ister istemez seni zorluyor. Şimdi kaç dal bıraktık? bir, iki, üç, dört, beş. Şu arkadaki sürgünleri alacağız. Onları da şunu maka... Abi aynı kökte ya. Şunu bir saniye sevgili dostlar.
Şu tarafa var. Abi şu tarafa gelen var ya.
Sen bunu
Onu şey yapmıyoruz ki.
bir dakika. Bir dakika sevgili dostlar. Abi dalı oynatır mısın az? Oynat bakayım, rezil olacağım. Makas kesmedi diye. Bir dakika.
Bir saniye.
Diğer tarafa aç.
Bir saniye, bir saniye.
<laughs> Evet.
Bir saniye dur.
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 Az bir şey açtın mı? Tamam. Evet sevgili dostlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şey yaptık. Şu, sen şu mu kalsın diyorsun abi? Hayır abi, onu da al.
Onu bu tarafa alabiliriz daha sonra.
Bak niye biliyor musun? Senin bu dal yaşam alanı olunca bunu zaten birbirine sıkıntı yaşayacak.
Bana doğru.
Bak şunda kıran var.
Bak bak.
Bana doğru gelebilir.
Şimdi Zeki abi şunu diyorsun değil mi?
Hı.
Bu dal sana doğru gelsin ama bak bu da büyüyecek.
Bak bunu gel.
O da büyüyecek.
Şuraya bak bak şuraya gelebilir diyorum.
Şunda dal kıran var abi.
Evet. Abi bahçe sahibi ne diyorsa onu yapacağız. Bu arada kurdumuzun adı ne?
<clears throat> Kurdumuz değil bu. Bu sokak köpeği.
Bu kalsın mı?
Sokaktan geldi. Beslemeye aldık.
Sahip çıktın.
Evet.
Evet. Oğlum nasılsın? İyi misin? Bak. <laughs> Yavaş yavaş korkma. Evet sevgili dostlar. Ocağımızın Tutar mısın abi? Elini al oradan. Heh. Evet sevgili dostlar. Ocağımızın son hali. Ocağımızın ortasına rahatça girebiliyoruz. Güneşte girecek. bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane olacak. Onu da iptal ediyorsun.
Şimdi sevgili dostlar, bu sırtlarını da temizliyoruz. Şimdi Zeki abiyle karamsır kaldık.
O küçük, o, onu al, onu, onu, onu al, al.
Bunu alma diyor.
Al, al.
Al kalsın bence. Niye kalmasın?
<clears throat> Yukarıya bir de
Şöyle sen bunu kalsın dedin. Şimdi benim demek istediğim şu.
yukarıya dal.
Bu dal şimdi bu zaten bu tarafa geliyor. Bak açılacak.
Hmm.
Bunun şeyi sürgün. İstersen bu sürgünü buradan temizleyebilirim. Kamera beni çekiyor değil mi? Al mı diyorsun?
Çekiyor, çekiyor. Al, al.
Bir de öyle deneyelim.
Al, al gitsin onu.
Evet sevgili dostlar. Ocağımızın son durumu bu. Bu dallara bir de uç vurumu yaptığımız zaman kendine gelecek. Bakın. Şu tarafa giden dallar, şu tarafa giden dallar, sürgünler. Bunlar alınacak. Önce temel sorunları hallediyoruz. Bahçede bir e, dal kıran sıkıntısı var. Onları hallediyoruz. Ondan sonra abimiz ağaçları alacak ve bahçemiz peyderpey düzene girecek inşallah. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.